Acımasızca geçip giden zamandan geriye kalan sadece yalnızlıklarımız.
Fakat bir tane eleman, bir tane bir uykusuz var. Uyuyamıyor geceleri. Canı sıkılıyor, bir bakıyor herkes yatmış, onun da yatması lazım. Ama içinden bir şey uyutmuyor onu ya. Uykusuzluk işte yani dünyanın en isyancı, en insanı e, arayışlara iten şeydir. Her şey o gece düşünceleri. Sabah ezanını duymayan adam bir kere bile olsa insanlıktan nasibini alamaz.
Yarım kaldık, bence sen yat artık. Çamur rengi köpekler, üstü karla kaplı. Kiralar pahalı diye ölmek istiyoruz çünkü bize boş bir arsa sattı. Yarım kaldık, saçmalama artık. Ben gecenin gürültüsü, sende noise reduction. Bir gram ayık değildim onca çakala karşı. Kat yapınca beat'i sözüm punch olmuyor artık. Yarım kalsın, gözlerin kararsın. Sen de gitmek istiyorsan tilkiler utansın. Bak ne hale geldik, bilmeseydik keşke. Keşke çocuklar ölmese elinde keleşle. Yarım kaldık, sen de anla artık. Boş bir kalbe ne sığdırdık, midemde hep ağrı. Şişeler izmarit dolunca gün ağardı yattık. Bir uçaktık düştük, bir gemiydik battık. Beni uyandırın, bu nasıl bir rüya? Kurumayan sulu boya gibi paranoya. Olmasa da olurmuş, atma sana ziya. Sigarayı da seni de bırakırdım güya. Eczanede satılmalı bence yeni rakı. Tek sebebi tuttukları nöbet muvaffakı. Sesim düşer uçurumdan aşağıya bayım. Hadi çay koy Don Richie, yine buradayım.
İyi geceler değerli kent dinleyenleri. Kaybedenler Kulübü burası. Aşık olmak anlık bir şey. Birden her şeyin çok parlak göründüğü, birden en pastel renklerin bile ısınmaya başladığı, birden tüm yemeklerin çok daha lezzetli olduğu bir an bu. İnsan karar vererek aşık olmaz. Sadece bir bakar, olmuş.
Hangi yokluk avuçlarımı terletecek kadar güçlü? Hangi boşluk bizi hüzünle terk edecek sabah gibi? Bu sarhoşluk sanat gibi. Parmak uçlarımda gezinen ceset torbalarını gömdüm izlediniz salak gibi. Gibi. Sokak çocuklarına barışı öğretin ve şarabı sevdirin. Ekşi biraz alışır öğrenir. Yazınca kainata gölge tek bir karışı gölgemin. Fakat bu tedirginlik elimi kolumu bağlıyor bir halat gibi. Bir cinayet mahallinde gizli tanık gibi. Alışkanlık gibi. Bitse bile ismi kalır gibi. Biraz aşık olmak gibi. Biraz nefret etmek gibi. Hayat benim gibi. Ölmek için beklemek de beni. Beni bir kadının saçlarında hayat bulmak gibi. Artık emeklemek istedikçe hayat kundak gibi. Bazen korkulara yüz çevirip kanat çırpmak gibi. Bazen mide bulandırıcı kısaca hayat sıçmak gibi. Gibi. Bitmeyecek derdim değil mi? Sanki benim derdim gibi. Hedeflerim var oldukça takılmayacağım zengin gibi. Her gün gidip geldim geri. Duyduklarım telkin gibi. Hayallerim küçük yaşta Vurulmuştu Berkin gibi. Ölüm zaten ölüm gibi, kan revan bir gönül gibi. Körüz değil mi? Peki ya neden konuşuyoruz görür gibi? Heveslerimiz ömür gibi kısa, şimdi dönün geri, dönün geri. Bir bildiğim yoksa eğer gömün beni. Nefretim ve intikamın ihaneti gibi. Bütün yüzler asık kehaleti gibi. Çocuk cinayeti gibi, anne dirayeti gibi. Hayat kısa bir şarkı sanki hasta ziyareti gibi. Göz altlarım satan şikayeti gibi gibi. Mezarlıklar satan bir daveti gibi. Bütün bilmeceler çözülecek ve yüzüm bir gün görülecek ve yok olacağız. Tam senin adaletin gibi.
Heyecan her yaşta güzel bir şeydir. Ama her durumda sonu güzel bitmez. Tutkuyla atılan yanlış adımlar insanı felakete sürükler. Bazen anlık heyecanlar ömür boyu yük olur insanın sırtında. Pişmanlık olur, utanç olur, vicdan azabı olur ki çekmesi çok zordur.